Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber part üçü çekeceğiz.
on dakikamız. Arkadaşlar on dakikamız var.
Ama hızlı olmamız lazım. Hadi hemen patlatalım.
Bir dakika.
Artık iki, ikişer ikişer patlatma hakkı var. Şimdi hemen geçelim patlatmaya başlayalım hadi.
Üçer mi?
Ha?
Üçer mi?
Hayır, ikişer ikişer. O zaman oyunun heyecanı kaçar.
Bence buraya koy ya. Bir şey olmaz. Koy. Ve arkadaşlar çok komik bir olay oldu. Şimdi biz telefonu şarjda sanıyorduk. Şuradaki aletten çıkmış yani. Ya, ha, evet.
Şarjın başından çıkmış. O biz de şarj oluyor, iki saat bekletiyoruz.
Yani şey prizden çıkmış.
Yani o yüzden aslında daha güzel kamera çekebildik ama şarjlı olduğundan telefon asla çekemiyor.
Evet.
Bu da televizyonda duruyor.
Hadi arkadaşlar başlayalım. Bu, kız, bu, bu sefer iki kez yapacağız. Ondan sonra A S M ve on dakikamız var.
Hangi senin tarafta? Hangi senin şu taraf, bu taraf.
Hadi başlayalım hemen.
Hemen kısa bir A S M R yapacağız. Yani bütün popitler.
Tamam hadi.
Ben tüm popitlerle A S M R'yi yapamamıştım.
Yapalım.
Videosunu çekmemiştim.
Ya bence elimiz gö- gö- gözükmesin ya. Bir şey olmaz. Biz kendimiz şey yapalım. Bir tek popiti patlattığımız gözüksün.
Dur.
Başlayalım mı?
Taş. Dur bak. Taş, kağıt.
Beni gözüktürme kız.
Tamam, seni gözükmüyor.
Böyle gözüküyorum açıktan. Bak o zaman şöyle. Kamerayı kapatıyorum.
Boynun gözüküyor. Boynun gözüküyor sadece.
Tamam bir şey olmaz. Aa, alsın alsın böyle.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Ben kestim bir tane patlatıyorum. Pat. İki, iki tane değil mi? Ya bir şey <laughs> yeter misin? Ben göreyim lütfen, çok merak ediyorum. Çünkü annem elin gözüksün dedi.
Taş, kağıt, makas. Ne yaptım ben? Nasıl bir silah?
Ben ben.
Silah mı yapmışım ben?
<laughs> Silah.
<laughs> Vuruyorum senin kağıdı, deliyorum.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tamam hadi.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Hayır, nasıl bir şanstır bu?
Bir. Pat.
İki tane patlatma hakkım vardı.
İçeri patlatıyorum. Arkadaşlar ben kazanacağım. Yani hiç video çekmemize gerek yok. Ben kazanacağım.
<laughs> Nerede? Belki belli olmaz. İkişer ikişer patlatmaya devam edeceğiz.
Tamam hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Kestim. İki tane patlat. Pat. Tamam.
Üç tane kaldı benimki herhalde. Ha yok, benim bir sürü vardı. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Hadi. Tamam böyle oldu.
Taş, kağıt, makas. Hayır ya, kaybetmedim. Daha bir tane.
Kazanacağım. Üç tane.
Daha bir tane.
Üç tane kaldı.
Daha, daha kaldı bir tane daha hakkım.
Kalmadı.
Taş, kağıt, makas.
Kestim. İki tane. <laughs>
Taş, kağıt, makas.
Oha. İkimiz de üçüncüyüz.
Taş, kağıt, makas.
Oh! Senin üç tane, benim de üç tane.
Eşit ya. Artık teker teker yapalım mı?
Arkadaşlar şu an eşit oldu. Şuraya sapleme.
Heyecan kalsın biraz.
Evet.
Teker teker yapalım hadi. Taş, kağıt, makas.
Nasıl? Bir de bir tane. <clears throat> Bir tane.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Duu, çok kötü oldu.
İki. Patlattım.
Benim kazanma şans lazım. Aa, iki tane değildi. Tek bir tane patlatma hakkı demedik mi?
Tamam şöyle.
Zaten senin gözükmüyor. Zaten şu tarafın gözüküyor.
Tamam bir şey olmaz işte.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ya taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Bir tane patlattım, son bir tane ben kazandım.
Benim de bir tane kaldı. Taş, kağıt, makas.
Kestim. Bir tane patlattım.
Taş, kağıt, makas.
Yeee, ben kazandım.
Ne yapıyorsun? Bana böyle puu diye attı, bana kameraya yapıştı.
Arkadaşlar şimdi biz A S M hazırlıklarımı hazırlayalım, hemen gelelim. Arkadaşlar biz geldik ama çok komik bir olay oldu.
Arkadaşlar işte arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar pardon, ben çok e, yüksek sesle konuştum. A S M R böyle olmazdı ama çok özür dilerim gerçekten.
evet sonra sana çok güzel bir rahatlatıcı bir video izleteceğim, tamam mı? Şimdi evet. Şimdi A S M R videomuza başlayalım.
Çıkarmıyor.
Bu ses çıkarmıyor evet arkadaşlar.
Niye, niye durdurdun?
Dur dur dur, daha hazırlık yapacağız. <laughs> Hem de video açık mı sanıyorsun? Şimdi arkadaşlar bir yandan iki
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de çok komik bir şey oldu. Ben videoyu açık sanıyordum. <laughs> Kapalıymış. <laughs> Tamam neyse hadi başlayalım.
bir de kardeşi de var arkada. Ses geliyor ses.
Aa bakın bu tam ses çıkıyor.
Babam. Bu.
Arkasına gelelim mi?
Ne araya girdi? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Tangle oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi biz karar verdik. Ben um, Serra'nın yüzünü göstererek Serra su içecek. Çünkü benim annem kızıyor yüzünü gösterme diye. O yüzden elimi gösteriyorum ve A S M yine devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Belki bazen titremekle gözü gözüküyor gibi oldu ama gözleri gözükmedi böyle pek. Böyle pek gözükmedi. Böyle titredi gözükmedi.
Ben de kızıyorum. Ben hep hepsini yaptım.
Titredi.
Ben hepsini yaptım. Sen konuşuyorsun. Ben hepsini yaptım arkadaşlar. Konuşuyor. Bakar mısınız? Bitti. Dur. Bence bir bitirdiğimiz şeyleri buraya koyalım. Bunlar da bitti.
Evet şimdi içime su içme şey yapalım mı? Artık bunları bırakalım. Ben bunu zaten videolarını çekmiştim ben.
Arkadaşlar bunları da tamam olsun, bir tane yapalım.
Seri yaptım bunlarla.
Bence bunların hepsini yapalım lütfen.
Bence yapmayalım. Gidelim su içme yapalım.
Tamam o zaman şunu da yapalım.
Yüzünü gösterelim.
Arkadaşlar bakın bu da böyle.
Evet bundan bir tane var. Bak. Rahatlayacağını düşündüğümüz bir video bu.
Bakın. Bunu da yapacağız. Bunu arkadaşım Serra pipeti kesmiş. İplikle bastırmış.
Evet bunu anlatacağım. Bak burada maske ipinden pipetle yaptım. Ömer Salih sessiz ol.
Bu da var.
Pat pat. Sen hiç vid- videoda kardeşini çektin mi?
Evet, bir videoda resim çizerken Gami Gami şarkısı yüzünden yaptım.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Hı? Çek istersen, bir şey olmaz.
Çekeyim mi ben? Arkadaşlar bakın şimdi yüzünü göstereyim. Kardeşi Popit oynuyor. Hı. Arkadaşlar selam de. <laughs>
<laughs> Ne anlatacağım?
Neyse A S M R'ye dönelim. Ben yine bunları yaparım. Ben unicorn'u çok sevdim.
Benim yüzümü gösterseler mi? Arkadaşlar benim yüzümü bayağı da görmüyor. Gözüküyor mu?
Bakayım şimdi gözüküyor. Dur kamerayı sileyim onu kız.
<laughs> Tam da ben zamanlı oldu bu.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burası bozulmuş ve temiz Serra'nın üstüne düşecekti ki ben tam tuttum.
<laughs> Ev başımın üstüne yıkılacak zaten. Az kaldı. Bir tuvaletini kaldırır kaldırmaz yıkılacak.
Arkadaşlar biz şimdi biz suyumuzu getirdikten sonra hemen dönüyoruz ve ve hemen tam o zaman sen getir, ben videoyu çeke koyayım.
Ben su getiririm hemen. Ben su getiririm. Sen arkadaşlar biraz popit, şey unicorn popitini oynama göster.
Bir şeyler anlatayım. Tamam. Ve arkadaşlar eğer siz bunları almak... <laughs> Pardon, telefon yere düştü. Ay düşmedi. Ve arkadaşlar siz bunlardan almak isterseniz bunlardan arkadaşım hepsi burada da bulmuş. Yani bunların hepsi burada da bulmuş arkadaşlar. Arkadaşım ama bunu kendisi yapmış. Poşete almış. Böyle yuvarlak içine sokmuş ve bantlamış. Kendisi zaten şey oluyor ve ben unicorn'u yapacağım. Ben unicorn'u çok seviyorum. Bakar mısın? Bu taraf ses çıkarıyor. Tırnaklarım uzun olsaydı çok iyi olur. Nazar boncuğu şey takıyorum ben. Bakar mısınız? Ben onu çok seviyorum. Evet tamam. Bakın. Çok iyi bence bu kareli yapacağım. Bana da getirdin mi?
Sana getirmedim.
<laughs>
Ben yapacağım zaten, sen getirmedin.
Arkadaşlar şimdi Serra geldi, benim çekeceğim su içerken. Dış kapıyı demiş, aynen orayı dememiş.
Arayı zaten.
<laughs> Bakın bu yapıyorum ikişer ikişer. Ve arkadaşlar ben bunun büyüğünü çok istiyorum.
Camlar kapalı. Tamam.
Ya galiba yağmur yağacak artık, ben eve gideyim. Hem şu an yemek yiyorlardı.
Tamam hadi o zaman su iç.
Hemen sen su iç. Ve arkadaşlar sen videoyu paylaştıktan sonra bana atamazsın değil mi?
Tamam tamam tabii ki WhatsApp'ım mı var?
Senin WhatsApp'ın yok mu?
Yok.
Benim var. Madem YouTube'um var niye WhatsApp'ım yok ki? Neyse. Ben hemen artık gideyim. Hemen su içerken seni çekeyim. Dur bir, bir kez şunu bir oynayayım ya. Ses çıkaran tarafı.
Tamam hadi artık.
Arkadaşlar başlattım ben şimdi su içecek. İç.
Sesi duyuluyor mu bilmiyorum.
Yaklaştırayım, çok ses çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar ve artık ben gidiyorum ve videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Çok öpüyoruz.